Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün köy vlogu çekeceğim sizinle. Köye geldik. Ankara'nın Yılanlı köyü arkadaşlar. Şöyle annemlerle kalabalığız bugün. Ev halkı var. Şöyle sizi muhteşem biriyle tanıştıracağım. İsmi <laughs> Sümeyye.
Muhteşemlik desem.
Evet. Kendisi bekar. Taliplerini bekliyor. <laughs> Evet, çok enerji, çok dolu biridir gerçekten. Böylesini bulamazsınız. Öyle söyleyeyim. <laughs> Burada da çocuklar oynuyor. Değil mi? Evet, evimiz biraz kalabalık. Burada herkes var. Şöyle çok içeriği göstermeyeyim. Burada hemen yine kavgaya başladılar. Burada dışarıyı da göstereyim şöyle verandayı. Ben size birazdan yine devamını çekerim.
Elif anasını ağlattı ortalığı.
Evet.
Ne kadar kodaman olduğumuzu gösterecek diye. Köylerimiz kodaman. Neon lamplar, erkekler, motorlar diyor şey yapacaktı, hava atacaktı. Ama gel gelelim ki hava ata ata gelirken ne yedik? Nohut yiyoruz. Bizim nasibimize nohut düştü bacım.
Ben çıkarayım sana vereceğim.
Aslında bizim köyümüzde Starbucks var.
Elif çok seviyorsun nohutu.
Starbucks vardı. Öyle diye hava ata ata getirdi bizi köye.
Bak bak gel ben vereyim gel.
Ondan sonra telefon
Nohut var.
Gel ben vereyim gel.
Nohut var.
Gel.
Telefon bile çekmiyor.
Al sen kendini al içinden. Al çıkar bakayım nasıl çıkarıyorsun.
Seni Allah'a havale ediyorum diyor.
Çıkar bakayım içinden. Ve tadına bir bak bakalım.
Arkadaşlar şimdi anneannemin köy evine geldik. Şöyle. Çok küçükken gelirdik bu eve. Öncelikle evin dışını göstereyim. Şu şekilde bir balkonu var. Çekmiyorum. Şuradan bu şekilde diğer evler var. Böyle bahçesi. Burada biz küçükken inekler vardı. Ama artık yok bakamadığı için. Şuradan şöyle. Şuradan içeriye giriyoruz. İlk sağda bir oda var. Işığını açayım. Çalışıyor mu? Evet. Burada böyle bir odamız var. Burada minderleri. Dediğim gibi ben çok küçükken de vardı. Küçüklükken buraya oynamaya gelirdik. Tam bir 90'ları hatırlatmıyor mu size arkadaşlar? Şimdi salondan çıkıyoruz.
Burası da yemek yaptığı yer anneannemin. Yani daha doğrusu mutfak diye kullanmıyor. Burada şöyle eski bir yemek pişirme yeri var. Şöyle göstereyim. Çok da görünmüyor ama ben yine de şöyle açıp göstermeye çalışayım. Şu şekilde. Burada yapıyor. Ama daha çok burayı kullanıyor. Öyle söyleyeyim. Güzine, soba burayı kullanıyor. Burada da bir camı var. Burada normal elektrikli fırını var ama bunu çok kullanmıyor diye biliyorum. Burada bir dolabı var. Şuradan geçiyorum. Burada yüklüyor. Burada. Canım anneannem yaprak basmış. O var. Bunlarını koymuş. Şöyle eski bir görüyorsunuz. Buğday için elek. Çok güzel değil mi? Evet, şimdi buradan çıkalım. Burada sofrası. Bu odadan çıktığımızda banyosu, lavabosu. Burada da mutfağı var. Mutfaktaki normal kullandığı buzdolabı. 90'lar evi. Şöyle burada ocağı var. Her zaman kullanmadığı zaman bu ocağın üstünü kapatır. Burada çekmeceleri. Burada patatesi, soğanı. Canım anneannem buraya koymuş. Şurada da bir tane daha oda var. Evet, burada yine iki yatak. Misafir odası şeklinde kullanıyor burayı da. Yine burada da şöyle düzelteyim burayı da. Çocuklar böylece bırakmış burayı. Burada da bir odası var böyle dediğim gibi. Çok misafir ağırlamalık burası. Buradan da dışarısı. Az önceki balkonun. Şöyle açayım bitişi. Şöyle bir manzarası var. Mis gibi de bir havası var. Şöyle. Bu odadan çıkıyoruz. Son bir oturma odası kaldı. Şimdi burası da oturma odası. Yine burada bir sobası var. Şu an tabii yaz olduğu için yakmıyor ama normalde kullanıyor. Televizyonu, ne camları, pencereleri şöyle. En güzeli zaten şu köşe. Arkadaşlar buraya oturup dışarıyı izlemesi. Şöyle göstereyim. Böyle oturduğunuz zaman tam köy manzarası. Şöyle camı da açabilirsem. Evet. Ah, açtım. Şu şekilde.
Su dolduruyorlar orada da arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Balkon var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Buradan böyle geçiyorum. Ve dışarıya çıkıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar.
Oynayalım mı? Bunlar hep labirent. Labirent. Hadi gel.
Ne kadar
Labirent buradan başlıyor.
Su koyacak mısın?
Göndermediler be.
Sen şöyle Salih şimdi dolduruyorlar.
Ne kadar doldurayım Sümeyye?
Zeliha da gelip gelmiş.
Sümeyye doldurayım mı daha? Ne kadar doldurayım diyorum.
Yok. Yok da yeterli. Ancak ancak zaten. Bir Hindistanlılar bir ben şöyle
Demli doldurayım biraz daha.
Oturuyor. Sokak sanatı yapıyorum sana. He?
Çok sütlü oldu ya. Zila.
Ya da sokak sanatları desen var.
Ben içiyorum.
Kim içiyor çayı?
Bunu ben içeyim.
Şimdi ben deneyeceğim.
Şu benim olsun. Betül seninki mi yok? Betül sen bunu
Aynen. Yok değil.
Bu kimin?
Tahir'in.
Sokak sanatı desem var.
Ben gideyim lan. Oğlum.
Sallama nogay çayı yaparken
Yanmadı ki. Yanmadı, hızlı yaptı.
Normalde nasıl yapıyorsun?
Tabii çayı demliyoruz. Şimdi
Dur.
Özel çay var
Bir şu çay kaşığını bir versene, bir tadına bakacağım. Şeker atıyor musun buna?
Yok. Şeker verin.
Tuz atıyor.
Ha, şeker yerine tuz var.
Yapma.
Deneyelim.
Bak güzel be.
Ya yapma şöyle şeyler ya.
Yapma. Hem süt hem tuz. Ben dedim sana yapma diye.
Yemin ediyorum bergamot aroması olmasa
Bergamot tadı değişik.
Hiçbir şey.
Bergamot mu?
He, çaydan.
Bana göre değilmiş.
Tomurcuk.
Tamam. Sen de gel.
Ben Yusuf da çok sevdi ama. Yusuf kaç kere öptü böyle.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay. Böyle yap, böyle yap. Bay bay.
Aslında yakın olsa keşke.
Ömer'le de vedalaşın aşkım. Hadi bir bay bay deyin Ömer'e de.
Neyse yapmasa zorlama.
Hadi gel.
Hayır, hayır, hayır.